Selamlar bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle en basit haliyle video işlerinden hiç anlamayan arkadaşlar için hazırladığım bu videoda videolarımızı nasıl birleştiririz onu göstereceğiz. En basit haliyle video birleştirme için hemen DaVinci Resolve 16'mızı açıp işlemlerimize başlayalım. Şimdi burada 4 tane videomuz var. Herhangi bir 4 video. Buradan böyle bir video, buradan böyle bir video, buradan böyle bir video, herhangi 4 video. Şimdi bu da herhangi 4 videomuzu DaVinci Resolve programımızda, DaVinci Resolve programını bilmeyenler için de 15 dakikalık çok ufak bir eğitim videosu yapmıştım. O videoyu gidip izleyebilirler. Şu an sağ üstte çıkmış olan eğitime gidebilirsiniz. Şimdi medya kısmına geliyoruz. Medya kısmında bu 4 videomuzu seçip şu sol üste bırakıyoruz. Sol üst kısımda 4 tane videomuzu burada bize klasörüyle göstermiş oldu. Siz buradan klasörüne de gidebilirsiniz ama en basit hali budur. 4 tane videomuzu aldık ve buraya aşağı kısma attık. Change dedik. Edit'e geldik. Şu 4 videomuzu çektik ve bıraktık. Artık videolarımız ard arda yerleşti. Bunları yerini bu şekilde değişebilirsiniz. Eğer derseniz ben videoyu çekiyorum, sesiyle birlikte gelmiyor. Bu link selection'ı kapatıp açıp sesiyle birlikte gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi 4 tane videomuzu seçtik. Bu videoları çıktı almak için de Deliver kısmına tıklıyoruz ve 4 tane videomuzu alta basılı tutarak uzaklaşıyorum, yakınlaşıyorum ve alta basılı tuttuğumda en uzak halinde 4 tane videomu arka arkaya görmüş oluyorum. Şu 4 videomuzu tek halde çıktı almak için YouTube 1080'e tıklıyorum. File name yazan kısma videoları birleştirme diye herhangi bir isim yazıyorsunuz. Videonun ismi neyse o. Lokasyonun yanına da Browse'a tıklıyoruz. İşte masa üstüne kaydet deyince save dedik ve add the render queue diyoruz. Add the render queue dediğimizde çıkarmaya başlamaz. Sağ tarafa atar. Sağ tarafta gördüğünüz add the render queue'ya buradan start render derseniz start render'la bütün alanı şu an tek bir video halinde çıkaracaktır. DaVinci Resolve 16'da çok hızlı şekilde videolarımızı nasıl birleştiririz onu gördük. Uzatmadan hemen videoyu da kapatıyorum. Kanalıma abone olup Instagram'dan Spankram adıyla takip edip yeni içeriklerime ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum ve bay bay diyorum. Bay bay.